iki Temmuz iki bin yirmi iki Salina Slanik Prahova Tuz Mağarası'ndan ikinci görüntü. Yavaş yavaş gidiyoruz şimdi. Yaklaşık sanırım sıcaklık olarak on on bir derece falan dolaylarından. Yani işlemişler buraları işte. Şuna bakın. İçeride sigara içmek yasak. Şuralara bakın, bir işlemişler. Bu herhalde sanırım şu yukarıdaki o sarı gibi görünen şeyler oraya işlenmiş, onlar düşmesin diye kenarlardan. Daha sonra yapıştırılmış sanırım.
O kule duyuyorsun, çalıştırıyor, baksana burada.
Çalışıyor değil mi?
Ee, makine duymuyorsun. Sen,
Hı hı. Tuz çıkıyor demek.
sen dikkat et nasıl, nerede basıyorsun.
Evet. Şurada bak basamaklar var, yapmışlar. Bunlar da benim ekip. Kurtulan Ekspres bunlar da. Şurada e, makine sesi geliyor. Şurada makine çalışıyor ileriden. Çıkarıyorlar oradan. Bak şurada merdivenler var, koymuşlar birbirlerine ekli olarak. Böyle çıkmış. Şuradan da yol var üstte. Buraya da bir tane e, tuz şeyinden heykel yapmışlar. Süliyet mi derler, ne derler? Öyle bir şey yapmışlar. Burası da Puma'nın reklamı buraya kadar gelmiş. Tuzdan işlemişler. Puma. İşte burası da tuz. Tuz değil mi canım?
Ee, biz de alalım bir tane çuval.
Nereden?
Ev burada, nerede biz araba.
Oradan mı? Alırız canım.
Ee, evde bazen koyuyoruz hijyen böyle.
Alırız canım. Heh. Sen geriden gel, beni çek şöyle. Tamam mı? Dikkat et. Burası da gördüğünüz hac işareti. Yoksa laiklik elden gitti diye şey derler. Bu laiklik burada elden gitmiyor. Yani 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 insanlar olduğu gibi yaşıyor.
Bu ciğere iyi gelmesi. Hava alıp, buradan hava alıp şeyden ciğere iyi geliyor. Ben alayım şimdi. Ver canım, tamam. Bayağı soğuk içerisi. Bayağı soğuk içerisi. Cemile Sultan'la gidiyor. Heh. Cemile Sultan'la geziyoruz. Bak, alışveriş merkezi yapmışlar buraya. Kafeterya. Burada spray yeşil, yani çıkış yolu olarak gösteriliyor. Buraya tenis masaları, bir de bilardo masaları koymuşlar. İnsanlar bilardo oynuyor. Şu ışıklandırma da güzel olmuş. Gerçekten güzel bir şey yani. Bunlar burada tenis oynuyor. Aferin onlara. Yani insanlar burada alışveriş. Ufak bir market, dükkan gibi bir şey. Cemile Sultan, aha. Ben de bunları kaybettim zannediyordum. Bir daha bunu da burada kapat.